Günaydın, geri sayıma hoş geldiniz. Yeni bir güne uyandık. Ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Gündemin odağında öne çıkan başlıkları şöyle hızlıca bir aktaralım. Ee, bir kere e, Ukrayna-Rusya savaşı ve yansımaları, dünyada artan enflasyon, ee, özellikle son günlerde Çin'de, Şangay'da yeniden kapanmaların baş göstermiş olması piyasa fiyatlamalarında etkili olan faktörler. Ee, bugün itibariyle Rusya-Ukrayna savaşının kırk sekizinci günündeyiz. Dün Zelenski gece bir mesaj yayımladı. Ruslar Mariupol'de kimyasal silah kullanacak, hızlı ve etkili karşılık vermek gerekiyor dedi. Bu arada Zelenski'den bir yaptırım mesajı var. Petrol dışındaki her yaptırıma Ruslar gülecektir diyor. Çin'in en kalabalık kenti Şangay'da karantina bunalımı var. Halk artık isyan ediyor. Vaka sayısı düşmemesine rağmen karantinanın hafifletilmeye başladığı haberleri var. Bu arada A B D'nin personeline talimat verdiği Şangay'ı terk edin dediği gelen haberler arasında Asya borsalarında bu sabah bu nedenle daha temkinli satış baskısının ön planda olduğu bir seyir var. Bu arada bugün Amerika'da enflasyon verisi de bekleniyor. Yıllık artışın manşette yüzde sekiz virgül dört olması da bekleniyor. Hatta Beyaz Saray Sözcüsü Mart enflasyonunun olağanüstü şekilde yüksek gelmesini bekliyoruz dedi. Dolar endeksi yüzün üzerine çıktı yeniden. on yıllık tahvil faizi iki sekseni aştı. Petrol fiyatları yüz dolar sınırında. Ons altın bin dokuz yüz yetmiş dolara yükseldi. Gram altın bu sabah dokuz yüz yirmi lira civarında. İçeride dolarda on dört yetmişlerde stabil bir seyir var uzunca bir süredir. Borsada dün yüzde iki virgül üçlük bir yükseliş vardı. Özellikle bankacılık endeksinde yükselişin yüzde altıyı bulduğunu gördük. Bugün sanayi üretim verisi içeride izlenecek. Hazine Bakanı Nebati'nin açıklamaları vardı. Enflasyonda yükseliş geçici diyor dün Mardin'de iş dünyasıyla buluşmasında. Tasarruf sahiplerinin getirilerini enflasyona karşı koruyacak alternatif yatırım araçları üzerinde çalışıyoruz ifadesi de dikkat çekti. Ee, bu arada Reuters'ta yer alan habere göre İhracatçının döviz gelirinin yüzde yirmi beşini Merkez Bankası'na satma zorunluluğunu yüzde elliye çıkarması üzerinde çalışılıyor ama bu konuda gelen resmi bir açıklama yok, onu da hatırlatalım. Dün veriler vardı, önemli veriler. İşsizlik Şubat'ta yüzde on virgül yediye gerilemiş gözüküyor ancak atıl istihdam yüzde yirmi bir virgül sekiz, genç nüfusta işsizlik yüzde yirmi virgül yedi. Bu arada ödemeler dengesinin üst üste dördüncü ayda da açık verdiğini gördük ve iki aylık cari açık on iki milyar dolarla rekor kırdı. Kiralık ve satılık konutlarda fiyat artışı bir süredir gündemimizde. Dün inşaat maliyet endeksi açıklandı. Şubat'ta yıllık yüzde doksanın üzerinde artış var. Malzeme endeksi yükselişi yüzde yüz on üç. İşçilik endeksi de yüzde kırk bir artmış. Bu durum fiyatlarda konut tarafında artışın sürebileceğine de işaret ediyor.
Bugün kabine toplantısı var. Birazdan ayrıntıları alacağız. Bu arada motorine bir lira indirim geldi. yirmi birden yirmiye düştü. Onu da bir not olarak aktarmış olalım sizlere. Biz bu sabah Profesör Doktor Sinan Alçın hocamızla birlikteyiz. Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi ve Ankara'dan istihbarat şefimiz Ahmet Ergen de her sabah bu saatlerde olduğu gibi bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz diyelim. Ve hocamıza hemen bir soralım. Hocam hem savaşın yarattığı bir yansıma, bir tablo var, hem de özellikle hem içeride hem dünyada makro verilerin yarattığı bir yansıma. Nasıl bir tabloya işaret ediyor? Şu an itibariyle dünyadaki büyük resmi nasıl görüyorsunuz hocam? Şöyle birkaç cümleyle bir özet alsak sizden.
Evet, yani çoklu belirsizlik ortamı içerisindeyiz. Bir tarafta işte Şangay'daki kapanma e, esas itibariyle petrol fiyatları üzerinde de etki eden en önemli faktörlerden biri. Öte yandan Rusya'ya yaptırım çağrısı Zelenski'nin eğer karşılık bulursa e, ciddi anlamda bir arz şoku ortaya çıkabilir dünyada. Öte yanda ise hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de Avrupa'da enflasyon konusunda da özellikle sıkı para politikası yönünde adımlar atılacağı bir sürece doğru gidiliyor. Bu da tabii bize hem emtiada hem dolar fiyatında hem de küresel ticarette belirsizliğin artmakta olduğu bir görünüm sunuyor.
Şimdi tabii bu görünüm dünyada gerçekten çoklu belirsizlik önümüzdeki dönem için de biraz korkutuyor hocam. Özellikle Mayıs'ta, şimdi mesela dört Mayıs Fed'in toplantısı var. Bugünkü enflasyon verisine göre Fed'den elli baz puanlık bir artış gelir mi? Bu bizim gibi ülkeler için ne anlama gelir? Bir, bir, bir yandan onu konuşuyoruz. Bir yandan zaten kendi gündemimiz enflasyon. Dünyadaki enflasyonu belki kat be kat fazla hissediyoruz kendimize özgü sebeplerle. Bizim de sokağın, vatandaşın, aslında ekonomi yönetiminin de tek gündemi enflasyon gibi gözüküyor. Ne dersiniz? Yani önümüzdeki dönem bizim açımızdan Türkiye özelinde neye işaret ediyor sizce?
Yani Türkiye'nin zaten süregelen temel sorunu son iki yıldır enflasyon ve bu yıl itibariyle de artık kesinlikle acil müdahale edilmesi gereken bir düzeye erişmiş durumda. Tabii ki bütün dünyada emtia fiyatlarındaki artış, navlun fiyatlarındaki yükselme, tedarik zincirlerindeki hasarlar nedeniyle bir enflasyon dalgası var. Rusya-Ukrayna savaşı da bunu besledi belli bir ölçüde. Fakat bizim yaşadığımız bir anlamda katmerli bir enflasyon. Yani dünyadakinden çok daha yoğun miktarda. Burada da özellikle Eylül ayından itibaren Merkez Bankası'nın gevşek bir para politikası izlemeye başlamış olması, öte yandan yirmi Kasım, yirmi iki Kasım, yirmi Aralık arasında yaşadığımız üç tane kur şoku ve bunların geçişkenliği bizde gerçekten oldukça yüksek bir yere getirip oturttu enflasyonu ve şu an açıkçası enflasyondaki bu yüksek seyir diğer bütün makro veriler üzerinde de risk yaratıyor. Örneğin yatırım iştahını azaltıyor. Fiyatlama davranışları büyük ölçüde bozulmuş durumda. Dolayısıyla bir taraftan sıkı para politikasıyla diğer taraftan da mali disiplin araçlarının net biçimde kullanılarak enflasyonla mücadele edilmesi lazım. Yani güçlü bir çıpa olmadan bu enflasyon yönünü aşağıya doğru çevirmek mümkün değil. Fed söylediğiniz gibi muhtemelen elli baz puan civarında faiz artırımına gidecek Mayıs ayında. Bu da tabii gelişmekte olan ülkelerden doların ana kucağına doğru, Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru hareket etmesi neden olur. Yani fon çıkışı anlamına gelir bu. Bu da özellikle gelişmekte olan ülkelerde para politikasının daha da sıkılaştırılması yönünde de bir baskı yaratır. Ama bu ay itibariyle baktığımızda bizim Merkez Bankası'nın bu yönde bir adım atmasını ben kişisel olarak beklemiyorum. Çünkü hali hazırda zaten eksi kırk yedilik bir reel faiz durumuyla karşı karşıyayız. Yani burada ufak bir faiz artışı, kımıldamanın herhangi bir etkisi olmaz. Şu an itibariyle para politikası etkinsizliğinden bahsedebiliriz. Bunun tabii ki önümüzdeki aylar içerisinde daha güçlü bir programla, mali disiplinle de beslenecek biçimde e, uygulanması gerekiyor. Yani enflasyonun kontrol altına alınması için, yoksa kendiliğinden düşebilecek bir seyirde veyahut da küresel e, risk e, algısının azalmasıyla tekrar e, tek haneye doğru dönebilecek bir enflasyonla karşı karşıya değiliz.
Hı hı. Ee, yarın tabii merkezin, Merkez Bankamızın da toplantısı var ama dediğiniz gibi piyasanın e, duyarlılığı bu toplantıda ne olup biteceğine ilişkin epey azalmış durumda. E, bir parça odağı oradan uzaklaştı e, piyasaların Merkez Bankası para politikası toplantısından. E, tabii bu arada e, enflasyon ana gündem, e, enflasyonla mücadele için daha somut adımların atılması gerektiğini e, söylüyorsunuz hocam. Bir yandan da alım gücünün çok düştüğü bir ortam. Şimdi önümüz bayram, e, orada da bayram emekli ikramiyelerine zam olup olmayacağı da tartışma konusuydu. Bugün kabine toplanacak. Ankara'ya da bir dönelim, Ahmet Ergen'e soralım. E, bugün kabinede ele alınabilir mi e, emekli bayram ikramiyelerine zam olup olmayacağı Ahmet?
Berfu, doğrusu böyle bir beklenti var. Çünkü emeklilerin bayram ikramiyesinde bir değişiklik, artış olabilmesi için yasal düzenleme yapılması gerekiyor. Yasayla kurgulanan bir düzenleme adım olduğu için artış konusunda da yeni yasa çıkması gerekiyor. Baktığımızda takvim anlamında bir sıkışma olmaması açısından da kabinede bir karar sonuçlanma aşamasına gel, geldikten sonra artık yasal düzenleme için adım atılması gereken bir süreç var. Bu çerçevede beklenti bugünkü kabine toplantısında konunun değerlendirilmesi yönünde. Şimdi iki bin on sekiz yılında Ramazan Bayramı'ndan önce başlamıştı bu emeklilere bayram ikramiyesi uygulaması. O dönem bin lira her bayramda, dini bayramda bin lira olarak başlamıştı. Geçtiğimiz yıl bir artış yapıldı. bin yüz lira olarak uygulanmaya başlandı. Şimdi bu yıl iki Mayıs Ramazan Bayramı'nın ilk günü. Dolayısıyla ödemelerin Nisan ayının son haftasında yapılacağı şeklinde bir hazırlık yapılıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu ödeme için takvimini bu şekilde oluşturmuş, hazırlıklarını sürdürür vaziyette. Ancak tabii rakamın netleşmesi bekleniyor. bin yüz lira olan bayram ikramiyesinin, emeklilere bayram ikramiyesinin bin beş yüz lirayla bin yedi yüz elli lira arasında bir yeni rakama oturtulması yönünde bir hazırlık olduğu haberleri geliyor. Hem mecliste AK Parti grubundan konuştuğumuz isimler, hem ekonomi yönetimindeki diğer birimlerden aldığımız bilgiler, notlar bu şekilde. bin beş yüz ile bin yedi yüz elli lira arasında bir rakam. Şimdi bundan sonraki yıllarda bu konuda yine benzer süreçlerin yaşanmaması için de aslında yapılacak yeni yasal düzenlemeye bazı hükümlerin konulması niyeti var. Şöyle aktaralım. Emeklilerin bayram ikramiyesinin her yıl enflasyon oranında artması yönünde bir hükmün yapılacak yasal düzenlemeye konulması ve bundan sonraki süreçlerde de artışın enflasyona endekslenmesi yönünde bir niyet var. E, bu konuda e, kabine karar alırsa, yani bugün e, kabine toplantısından bir nihai rakam çıkarsa AK Parti'nin hazırlıklarını sürdürdüğü, mecliste AK Parti grubunun hazırlıklarını sürdürdüğü bir yeni ekonomi e, yasa teklifi e, çalışması var. Bu teklifin içerisine bayram ikramiyesinin artması yönündeki hükümde konulacak ve kısa sürede meclise gelecek. Muhtemelen önümüzdeki hafta komisyon ve genel kurul süreçlerinin tamamlanmasıyla birlikte Nisan ayının son haftasında bayram öncesinde ikramiye ödemelerinin tamamlanması yönünde bir plan var. Bugün saat on altıda toplanıyor kabine. Sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan alınacak kararları, e, muhtemel kararları kamuoyuna açıklayacak. Kabine toplantısında e, emeklilerin bayram ikramiyesinin dışında e, ekonomiyle ilgili diğer başlıkların da değerlendirilmesini bekliyoruz. Bir kere öncelikle enflasyonla mücadele konusunda e, atılacak adımlar çerçevesinde yeni değerlendirmeler olabilir. Yapılan K D V indirimlerinin fiyatlara yansıyıp yansımadığına yönelik bir değerlendirme olacak. Bu çerçevede özellikle yürütülen denetimlerin sonuçları, Ramazan ayında fiyatların seyrine dair ilgili bakanların birer sunum yapması da bekleniyor kabine toplantısında Berfu.
Ahmet Ergen, Ankara İstihbarat Şefimiz bize ayrıntıları aktardı. Ee, biz Profesör Doktor Sinan Alçın hocamızla birlikteyiz. Hocamıza da hemen soralım. Hocam az evvel siz enflasyonun ana sorun olduğunu ve bu konuyla mücadele için bir adım atılması gerektiğini söylediniz. Yani mevcut e, gidişat enflasyon, mevcut gidişatla enflasyonun düşmesi zor mu demek istiyorsunuz? E, nasıl düşecek peki enflasyon? Ne yapılması gerekiyor ek olarak?
Zor değil de imkansız demek daha doğru olur Berfu Hanım. Şimdi e, enflasyonla mı mücadele ediyoruz yoksa enflasyonun sonuçlarını mı azaltmaya çalışıyoruz? E, burada mesela ücret artışları, öte yandan e, işte e, çeşitli ürünlerde K D V indirimleri ya da e, kısmi fiyat kontrolleri enflasyonun yarattığı yıkıcı etkileri azaltmaya dönük önlemler. Ama esas itibariyle enflasyonun azaltılması gerekiyor. Yani temel sorunun ortadan kalkması gerekiyor. Çünkü enflasyon sadece patolojik bir şey değil, yani hastalıklı bir durum değil, aynı zamanda patojeniktir, yani hastalık yayar. Dolayısıyla ortadan kalkması için de geleceğe dönük olarak öncelikle şuna e, piyasadaki karar alıcıların ikna olması gerekiyor ki hazinenin borçlanma gereği artmayacak ve e, para basılmayacak veyahut da yeni borçlanma araçlarına başvurulmayacak. Ancak bu olduğu zaman, buna inanıldığı zaman, yani mali disiplinden kastım bu, buna piyasa inanırsa o zaman kendi fiyatlama davranışlarını da daha aşağıya çekmeye başlar. Bu noktada tabii ki fiyat kontrolleri de önemli. Fakat esas itibariyle daha temel alanlarda, mesela konut kiralarındaki artış oranı gibi veyahut da bazı e, altyapı hizmetlerindeki ürünlere yapılacak zamlar, işte elektrik gibi, doğalgaz gibi, bunlarda sınırlama getirileceğine ilişkin çok net ifadeler ya da gerekirse yasal düzenlemeler veyahut da yöner, yönetmelikler, yönergeler yayınlanarak bunların sabitlenmesi gerekiyor ki piyasadaki beklenti fiyatların artmayacağı yönüne doğru kaymış olsun. Öte yandan tabii bir de bizim kontrol edemeyeceğimiz kısmı var enflasyonun. O da küreselden bize yansıyan, yani enerji fiyatları üzerinden ağırlıklı olarak e, maliyetleri artıran kısmı. Burada da kısa dönemde değil ama orta ve uzun vadede yapılabilecek şey tabii ki ham madde ve ara malı bağımlılığını azaltmaktır. Yani ham madde ve ara malı bağımlılığımız sanayide özellikle azalırsa o zaman döviz ihtiyacımız da azalır ve uzun dönemde dövize olan ihtiyaçtaki azalma da buradaki baskıyı da azaltmış olur. Dolayısıyla oradaki kur geçişkenliğini daha az yaşamış oluruz. Ama ilk etapta yapılabilecekler sıkı para politikası ve mali disiplin konusunda çok net bir reçetenin e, kamuoyuna sunulması olacaktır.
Hocam biz geçen Eylül'de enflasyona rağmen faizleri indirmeye başladığımızda temel söylem cari fazlayla fiyat istikrarıydı. Biz bu cümleyi bizzat Merkez Bankası'ndan duymuştuk. Yani ya Ekim ya Kasım toplantısıydı, Ekim toplantısıydı san, yanılmıyorsam. Ee, ama şu anda geldiğimiz noktada dün mesela ödemeler dengesi verisi açıklandı. Üst üste dört aydır açık verildiğini görüyoruz. Ocak, Şubat'ta hatta on iki milyar dolarla rekor bir cari açık var iki ayda. Ee, izleyicilerimiz de onu soruyorlar. Ee, yani biz cari açığı nasıl finanse ediyoruz? Daha yüksek oranda borçlanarak mı demiş. Gülizar Koyuncu bir soru göndermiş. Ekonomi modelinin en önemli yanı cari fazla verilmesi değil miydi? Ama cari açık artıyor e, şu anda demiş. Ne dersiniz?
Yani katılıyorum sadece e, izleyicimizin sorusuna. Çünkü burada hani modelin işleyişi açısından baktığımızda bu kadar ham madde ve ara malında dışarı bağımlı olan, enerjide yine dışarıya bağımlı olan bir ülkede doğal olarak kur üzerinden bir cari fazla yaratmaya dönük adım çok her zaman netice vermez. Çünkü bizim açımızdan dışarıdan almamız gerekenler vazgeçebileceğimiz şeyler değil. Ve buradaki politikada özellikle görüyoruz ki cari fazlayı artıracak nitelikte değil, tam tersine cari açığı hatta rekor düzeyde son iki ay açısından baktığımızda artırıcı etkiye sahip. Tabii buraya bir de şunu eklememiz lazım. Küresel düzeyde de pandemi döneminde iki yıl, yani Mart iki bin yirmiden işte Mart iki bin yirmi ikiye kadar diyelim geçen süreç içerisinde Türkiye burada özellikle sanayiye dönük talep artışı nedeniyle bir ihracat miktar açısından söylüyorum rekorları yaşadığı bir dönem geçirdi. Yani bir bahar havası vardı. Şimdi normalleşmeyle birlikte küresel düzeyde doğal olarak sanayide de hafif hafif yavaşlama görüyoruz. Dün açıklanan Şubat ayı işsizlik rakamlarında bunun yansımalarını kısmen gördük. Öte yandan P M I, sanayi P M I verisinde yine geçtiğimiz gün açıklanan burada da bir yavaşlama, geleceğe dönük sanayi yatırımlarında azalma beklentisi olduğunu gördük. Ve yine bugün saat onda açıklanacak sanayi verilerinde de yine bir yavaşlama bekleriz. Dolayısıyla bunu da hesaba katmamız lazım. Yani iki bin yirmi yirmi iki arasındaki küresel talep artışından kaynaklı e, bahar rüzgarı da e, maalesef sona ermiş durumda.
Bir izleyicimiz Özkan Bey de diyor ki büyümenin sürmesi için alım gücümüzden mi feragat ettik demiş. Gerçi büyüme tahminlerinin de bu yıl için düşürüldüğünü görüyoruz hocam.
Evet, büyüme tahminleri düşüyor çünkü geçtiğimiz iki yıl anormal yıllardı. Esas itibariyle sadece Türkiye için değil, bütün gelişmekte olan ülkeler için esas cetvel diyelim, ölçek iki bin yirmi iki yılı olacak. Tabii Türkiye'nin büyüme, potansiyel büyüme trendi dört nokta yedi.
Bunun altında büyüdüğü yıllar ciddi anlamda istihdam kayıpları ortaya çıkıyor. Bunun üzerine çıkabilmesi lazım. Öte yandan da büyümenin tabii bileşenleri çok önemli. Yani e, hani sanayi e, itişli bir büyüme mi var, yoksa kredi genişlemesine bağlı sadece hizmet sektörünün belli alanlarında mı e, bir büyüme var? Bunlara da bakmak gerekiyor. Onun için hani e, sadece yüzdelik oran ötesinde esas itibariyle bizim büyümenin bileşenlerine odaklanmamız gerekiyor. Reel gelir kısmı izleyicimizin sorduğu tamamen enflasyonla ilgili aslında. Çünkü ücret artışınız ne kadar olursa olsun enflasyon artmaya devam ettiği sürece bu birikimli bir artış olduğu için satın alma gücü düşer. Yani reel gelir azalır. Bu da yoksullaşma anlamına gelir. Geniş kesimler açısından baktığımızda özellikle gıda, konut ve ulaştırma gelirin neredeyse tamamına yakınını harcadıkları kısım. E buralardaki artışa baktığımızda da TÜİK'in açıkladığı tüketici fiyat endeksi yüzde altmışın biraz üzerinde olmasına rağmen işte gıdada, ulaştırmada e, bunların çok daha üzerinde yüzde doksanlara varan yıllık artışlar olduğunu görüyoruz. Öte yandan özellikle Rusya-Ukrayna savaşı da tabii bizi bu anlamda olumsuz etkilemiş durumda. Hububat fiyatlarında önümüzdeki aylarda da artışlar görebiliriz eğer oradaki savaş devam edecek olursa.
Profesör Doktor Sinan Alçın hocamız bu sabah geri sayımda bizimle birlikteydi. Kendisine teşekkür edelim. Onu uğurlarken hızlıca gündeme dair bir iki başlığı da şöyle göstermiş olalım. Ee, özellikle bugün kabine toplantısı var. Emekliye bayram ikramiyesi artacak mı? Bu konu gündeme gelecek. Enflasyondaki yükseliş geçici diyor Hazine Bakanı Nurettin Nebati. İşsizlik ve cari denge verileri açıklandı. İşsizlikte düşüş var ama atıl istihdama baktığımızda orada yüzde yirmi bir virgül sekiz gibi yüksek bir rakam görüyoruz. Genç nüfusta işsizlikte yüzde yirmi virgül yedi. Ödemeler dengesinin de dört aydır üst üste açık verdiğini hatırlatalım. İnşaat maliyetlerinde rekor artışlar var. Şubat ayında yıllık yüzde doksanın üzerinde bir artış var. Bu konut satış ve kira tarafında artışların sürebileceğine işaret eden bir veri olarak da yorumlandı. E, bu arada motorine bir lira indirim geldiğini bir not olarak aktaralım. yirmi liraya indi motorinin litresi ve Amerikan enflasyonu bugün için en önemli veri. Zira Fed'in faiz toplantısı dört Mayıs'ta, e, orada elli baz puanlık bir faiz artışına işaret eden bir veri olabilir. Yani bu veri o nedenle kritik. Bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Bizim Merkez Bankamızın faiz toplantısı var. Ama piyasanın duyarlılığı bu özellikle bizim Merkez Bankası'nın toplantısında azaldı. Onu bir kez daha hatırlatmış olalım. Bu sabah Asya'da biraz daha satış baskısının ön planda olduğu bir seyir var. Çin'deki kapanmaların etkisi, bir de Amerikan enflasyon verisi öncesi temkinli bekleyişin etkili olduğunu gördük. Petrol fiyatları yüz bir dolarda, altının onsu bin dokuz yüz elli sekiz dolarda şu saat itibariyle. İçeride gram altına da bir bakalım. E, gram altında en son dokuz yüz yirmi lira civarındaydı. dokuz yüz yirmi üç lira bu sabah. Çeyrek altın bin beş yüz on üç, yarım altın iki bin dokuz yüz seksen bir, tam altında altı bin otuz dört lira. Bu notla reklama gidelim. E, borsanın açılışına geri sayacağız.